Yanma ve patlama riski yüksektir. Yani ben bunu 3 kere tecrübe ettim.
Çok tehlikeli.
Bir tanesinde gerçekten ağır atlatacaktık az kalsın.
Allah korusun.
Sönme ihtimali, söndürebilme ihtimaliniz yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü suyun içine de atsanız yanmaya devam edecektir.
Evet. Maalesef.
Üstünü de kapatsanız yanmaya devam edecektir.
Evet. Erim Elektronik'ten hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video hazırladık. Bataryalar, LiFePO4 piller ve bu güzel bataryalar nasıl hazırlanıyor, nasıl gruplanıyor? Bunlar hakkında doğru bilgileri vereceğiz. Neredeyiz? Çok güzel bir ustamızın yanındayız. Alper ustamız.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş bulduk. Evet Alper Ustam, bugün piller hakkında, LiFePO4 aküler hakkında güzel bilgiler paylaşacağız.
Evet. Aynen. Dilimizin döndüğünce, tecrübe ettiğimiz kadarıyla asıl önemlisi olan doğru bilinen yanlışları biraz daha değineceğiz. Çünkü insanlar olur olmadık YouTube videolarından veya bilmeyen arkadaşların, amatör arkadaşların yaptığı işlerden yanlış bataryalar, gruplandırmalar yapıyorlar. Biraz bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağız.
Evet. O zaman başlayalım. Öncelikle nereden başlıyoruz? Pillerden. Pilleri bir tanımlayalım. Alper Ustam, piller nedir?
İçinde enerji tutan, bu enerjiyi tekrar kullandığımız güne kadar içinde saklayabilen, barındırabilen kimyasal bir yapıdır. Bu ikiye ayrılır.
Evet.
Şarjlı ve tek kullanımlık olarak ikiye ayırabiliriz. Tek kullanımlık piller günlük hayatımızda çok kullandığımız, evde ve kişisel aletlerde kullandığımız normal piller çinko karbon, alkalin ve lityum olmak üzere 3'e ayrılır. Şarjlı pillerde nikel kadmiyum, nikel metal hidrit, lityum iyon, LiFePO4, LiFePO4 diye de bilinir. Lityum titan oksit, bu tarz içerikleri barındıran, kimyasalları barındıran şekilde ayrılır.
Şimdi o zaman şöyle başlayalım. Şarjlı gruplara da gireceğiz de.
Hı hı.
Şimdi çinko karbon ve alkalin dedik.
Evet.
Zaten meslektaşız. Bizim işimiz ilk pil olarak başladık.
Hı hı.
Yıllardır pilcilik yapıyoruz. Zaten bizi tanıyan arkadaşlar biliyor. Şimdi çinko karbon nedir? Alkalin pil nedir? Bu gerçekten bilinmeyen bir şey.
Hı hı.
Nasıl? Bir cihaz alıyoruz. Arkasını açtığımız zaman alkalin pil kullanın gibi <coughs> ibareler yazıyor. Yani çinko karbonla alkalin pil arasındaki fark nedir?
Çinko karbon pil piyasada bulabileceğimiz en ucuz segment dediğimiz en alt segment üründür. Halk arasında bakkal pili olarak, market pili olarak bilinen çinko karbon piller.
Hı hı.
Alkalin piller ise her markada olduğu gibi çinko karbonlardan minimum 8 kat, maksimum 30 kat daha fazla tüketim sağlayabilen bir pil grubudur. Bunların kimyasal maddeleri farklılığından dolayı ömürleri fark eder.
8 kat ve 30 kata kadar dayanma.
30 kata kadar maksimum çeşitleri vardır alkalinin.
Akma yapmaz.
Evet, akma yapmaz.
Akma yapmaz. Evet.
Sıcak ve soğuğa biraz daha dayanıklı olur çinko karbona göre.
Dayanıklı. Çinko karbonla alkalin pil arasındaki fark budur.
Evet, temel fark bu.
Temel fark budur. Bir de şarjlı gruba geçmeden önce bizim lityum para pil dediğimiz, herkesin de böyle tanımladığı para pillerimiz var.
Evet.
3 volt pillerimiz var.
Evet.
Araç kumandaların, tansiyon aletlerinin, şeker ölçme cihazlarının.
Şeker ölçme aletleri. Evet.
Bu da Lityum grubunda da ondan da bahsedelim. Onun da enerjisi alkaline göre nasıl sınıflandırıyoruz? Ondan da bahsedelim.
Onlar da alkalinlerin, lityum piller, alkalin pillerin minimum 7 katı olarak başlayıp maksimum 15 katına kadar çıkan segmentlerde ürünlerdir. Tabi lityum pil kullanım alanları itibariyle normal seride de vardır. Fakat her cihazda kullanılmaz. Daha çok sıcak 65 derece sıcaklığa ulaşabilen cihazlarda tercih edilir. Dayanıklılığı daha fazladır.
Evet.
Onun haricinde para pil dediğimiz işte şeker ölçme cihazı, tansiyon aleti gibi, baskül gibi evlerde kullandığımız kol saatleri, araç kumandaları birçok yerde kullanılan buton pil, para pil dediğimiz pil vardır.
Evet. Tansiyon et. Araç kumandaların. Evet.
Bunlar da 3 volt lityumdur. Onun haricinde lityumlarda eskiden fotoğraf makinelerinde kullandığımız, şimdi bazı sensörler ve çeşitli cihazlarda kullandığımız bu tarz normal pillere benzeyen 3 volt lityum pillerimiz vardır.
Evet.
Onlar da dediğimiz gibi alkalinlerden uzun ömürlü olması itibariyle lityum madeni ile yapılır. Başka bir farkı yok.
Yani çinko karbonu anlattık. Alkalin pili anlattık.
Evet.
Lityum pili. Bu kullanat piller serisinde şarj olmayan piller.
Evet. Şarj olmayan kullanım piller.
Kullanat dediğimiz. Şimdi şarjlı piller. Onlardan bahsedelim. 2A, 3A gibi şarjlı piller.
Evet.
Ve insanlar hani nasıl şarjlı pil almalı? Cihaza göre seçmeli. 2A ibaresini görülen bir pil alınmalı mı? Veya bunu çok yaşıyoruz. Sende de çok sıkıntı olarak geliyordur. Şimdi bir pil alıyoruz. Arkasında 2A yani 2A kalem pil. Burada da hani 2A standart kalem pil.
Evet. Standart kalem pilimiz.
2A 2 çarpı 2A veya 4 çarpı 2A gibi ibareler kullanılıyor. Ama volta bakmamız gerekiyor. 1,5 volt. Kullanat pillerimizin hepsi 1,5 volt.
Evet.
Ama şarjlı pilde bu böyle değil.
Tabii şöyle, biz burada 25 senedir perakende sektöründe bulunduğumuz için bu konuyu başından beri çok yaşadık bu sıkıntıyı.
Evet.
Şimdi normal standart pillerimiz bunlar çinko karbon ve alkalin ikisinde de aynıdır. Voltajları 1.55 volt gelmektedir 0,1 pilin. Fakat şarjlı pillerde durum şöyledir. Şarjlı piller şarj edildiği zaman maksimum 1.45 volta ulaşır.
Evet.
Yani bu da %8 civarı bir voltaj farkı yapar. Bu şu sıkıntıya neden oluyor. Her cihazda şarjlı pil kullanılamıyor maalesef.
Evet.
Şarjlı pil almak istediğiniz zaman, kullanmak istediğiniz zaman öncelikle cihazınızın kullanım kılavuzunda şarjlı pil kullanılabilir mi yoksa sadece AA veya LR6 diye bir ibare mi kullanılmış?
Evet.
Eğer yanında NIMH, nikel metal hidrit veya NICD nikel kadmiyum ibaresi yoksa cihazınız muhtemelen şarjlı pilde performans vermeyecektir. En sık yaşadığımız şey tansiyon aletleridir. Tansiyon aletlerinde ve çoğu dijital fotoğraf makinelerinde bu sıkıntı yaşanır.
Evet. Evet.
Onun için şarjlı pil kullanmak istediğiniz zaman öncelikle cihazınızın teknik bilgilerine bir ulaşmanız gerekir. Kullanılacak pil tiplerini belirleyip tercihinizi ona göre yapmanız daha sağlıklı olacaktır.
Yani satıcılar da diyor, şimdi son tüketici de şöyle bir bütçe hesaplamaya çalışıyor. Kullanat piller daha pahalı olduğu için bir defa şarjlı pili alalım.
Evet.
Bunu kullanalım. Mantık olarak daha hesaplı diye düşünüyorlar ama içeriye bakmadan şarjlı pil kafamıza göre kullanamıyoruz.
Tabii içeriye bakalım. Evet.
Bunu da ustamız bize belirtti.
Yani o fiyat performans konusu evet pahalı gibi geliyor ama doğru ürün doğru cihazda kullanıldığı zaman aslında şarjlı pil her zaman ucuza gelmiyor.
Evet.
Düzgün ve cihaza uygun bir pil kullanıldığı zaman kullanat pillerde fiyat performansı şarjlı pilin önüne geçebiliyor.
Şarjlı pil. Düşünce bunun içerisinde bir enerji kaybı, depolama gibi bir sıkıntı yaşıyor muyuz?
Şöyle ki şarjlı piller, bu bütün şarjlı piller için geçerlidir. Kadmiyum, metal hidrit, lityum iyon, lityum demir fosfat fark etmez. Çalışma esnasından sonra, yani sıcaklığı üzerindeyken bir ürün düşerse sıkıntı yaşanabilir. Lityum iyonlarda CID korumalarımız vardır. SID korumaları. Bu %90 bütün firmaların koyduğu bir şey.
Hı hı.
Bu SID koruması pili patlama ve yanmaya karşı korumak amacıyla yapılır. Bu tabii ki cihazı kullandınız, bataryanız, matkabınız, örnek veriyorum. Kullandınız ve yükten dolayı bataryanız ısındı. Elinizden düştüğü zaman bunun bozulma ihtimali yüksektir.
Yüksek.
Ama normal zamanda düştüğünde bozulacak diye bir şey yok.
Evet, yani bunu da belirtmiş olduk arkadaşlar. Kullanabilir, yani kısacası kullanat pilleri anlattık. En önemli konu lityum pillere geldik. Lityum piller nedir? Nasıl gruplandırılır? Alper ustamıza soralım. Bizlere kısaca anlatsın.
Evet, lityum piller hayatımıza taşınabilir bilgisayarlarla, laptoplarla girmiş. Şu an evimizin birçok yerinde, araçlarımızda dahi kullanılan bir teknolojidir.
Evet.
Bunun avantajları ve dezavantajları vardır. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Lityum pilin avantajları diğer pillere göre gruplandırıldığı zaman alabileceğiniz voltaj açısından gruplandırma yaptığınız zaman normal pilden daha hafife gelir. Taşıma kolaylığı vardır. İç direnci yüksek olduğu için size kullanacağınız yüksek akım çeken aletlerinizde istediğiniz gücü sağlayabilir. Bunlar başlıca avantajlarıdır. Bunun yanında dezavantajları biraz hassas bir pildir. Eski tip nikel kadmiyum ve nikel metal hidrit piller gibi değildir.
Evet.
Yanma ve patlama riski yüksektir.
Evet.
Bunun korunması için işte BMS kartı dediğimiz kartla bunu sağlamaya çalışırız ama bu da her zaman yeterli değildir. Önemli olan doğru cihazda doğru akımla kullanılabilmesidir. Bununla ilgili daha detaylı birazdan açıklayacağım ben size bunu. Bu da en büyük dezavantajı dediğim gibi yanma ve patlama riskidir.
Yani.
Ömür açısından eski tip pillere göre kullanımı doğru yapılırsa biraz daha uzundur. Yani önceki teknolojilerde nikel kadmiyum, nikel metal hidritlerde 400 ila 1000 şarj döngüsü vardır.
Hı hı.
Lityum pillerde ise, lityum iyon pillerde ise bu 500 ila 2500'e çıkartılmıştır.
Döngü.
Doğru, düzgün kullanıldığı zaman, doğru yerde kullanıldığı zaman yani aşağı yukarı 7-8 senelik bir kullanım sağlar tam performansta. Bu da bizim için avantajlarından biridir.
Şunu sormak istiyorum. Yandığı zaman gerçekten zor söndürülebilen Hatta söndürülemeyen de diyebiliriz.
Evet. Yani ben bunu 3 kere tecrübe ettim.
Çok tehlikeli.
Bir tanesinde gerçekten ağır atlatacaktık az kalsın.
Allah korusun.
Sönme ihtimali, söndürebilme ihtimaliniz yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü lityum iyon piller yanarken, lityum iyonlardan bahsediyorum.
Evet.
Yanarken kendi oksijenini kendisi üretir ve bu şuna sebep olur. Suyun içine de atsanız yanmaya devam edecektir.
Maalesef.
Üstünü de kapatsanız yanmaya devam edecektir.
Evet.
Burada sadece şansınız varsa, biz burada yangın tüplerimiz mevcut. Karbondioksit yangın tüplerimiz mevcut. Biz burada sadece böyle bir şey başımıza geldiği zaman, ki geldi 3 kere geldi. Sadece süreci biraz yavaşlatıp yanan bataryayı mekandan çıkartabilecek kadar bir süre kazanabiliyoruz. Onun haricinde bu batarya çeşidi yanma açısından biraz tehlikelidir.
Tehlikeli.
Evet.
Buna çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Evet, yani bundan dolayı yanlış kullanımlar, işte bilinçsiz kullanım, amatör arkadaşların yaptığı videolardan örnekleme yapıp kendi cihazına uyarlamaya çalışan insanların bu konuya çok dikkat etmesi lazım.
Sönmüyor.
İstanbul'da yaşandı, elektrikli bisikletten bir kardeşimiz, 17 yaşında bir kardeşimiz vefat etti. Elektrikli bisiklet bataryası yandı.
Allah rahmet eylesin.
Bunun örnekleri çok fazla var. Tabii ki bu sadece pilin hatası değil. Bunlar da %90 yapım aşamasında, tamirat aşamasında diyelim. Fabrikasyon hatalar biraz azdır. Tamirat aşamasında yanlış yapılan işçilik, yanlış yapılan, yanlış kullanılan malzeme dolayısıyla bu yanma riski artmaktadır.
Evet.
Onun için bu tarz şeylerde tamiratlara çok yönelmenizi tavsiye etmem. Mümkün mertebe işi bilen arkadaşlara sıfır bir batarya yapımı daha makul olacaktır.
Ehliyetli ustalar.
Evet.
Şunu soracağım Alper Ustam. Şimdi biz burada puntalayarak bunu yapıyoruz.
Evet.
Hep soru olarak bize de geliyor. Pil işi yaptığımız için de. Buraya lehim atıyorlar.
Evet.
Bunu da bir açığa kavuşturalım.
Yani lehim yapılabilir de biz tabii ki öncelikle puntayı tercih etmek istiyoruz. Neden? Lehim yaparken fazla ısıya maruz kaldığı için pile zararı var. Kimyasal yapısını bozduğundan dolayı pile zararı var. Tabii ki mecbur kalındığı noktada puntaya ulaşılamadığı yerde lehim tercih edilebilir. Bunu yapmadan önce zemini bir temizleyip öyle yapmak gerekir ama punta anlık ısı verip çabuk soğuduğu için pile etkisi olmuyor. Bu yüzden her zaman için puntayı öncelikle tercih ediyoruz.
Yani herkes yapamaz.
Tabii ki
Pile zarar verdiği için, ısındığı için.
yani benim bu pile lehim atmam 2 saniye sürmez ama bununla 20 dakika cebelleşen arkadaşlar olduğu için o pilden artık hayır <laughs> beklemiyoruz.
Evet. Aynen, aynen.
Yani onun için lehimi asla tercih etmiyoruz. Mümkün mertebe her zaman öncelik punta.
Punta.
Evet.
Bunu da belirtmiş olduk. Evet, şimdi geldik o çok merak ettiğiniz LiFePO4 akülerin pillerine. Nasıl gruplandırılıyor ve BMS kartı nasıl yapılıyor? Bunlardan bahsedelim. Yani çok merak edilen LiFePO4 piller. Evet Alper Ustam, buradan başlayalım.
Evet. LiFePO4, LiFePO4, lityum demir fosfat piller. Elektrikli otomobiller dahil olmak üzere çoğu yerde teknoloji buna doğru geçiş yapıyor.
Hayatımızın her yerinde.
Evet, yani lityum iyonlar pazarda uzun süredir kullanıldığı için tabii ki hala onlardan çıkamayacağız bazı ürünlerde, fakat yanma patlama riski biraz daha düşük olduğu için döngüsel ömrü lityum iyona göre biraz daha garanti olduğu için lityum demir fosfat piller kullanılmaya başlandı. Hücreler kullanılmaya başlandı. Şimdi ben piller diyorum. Bazı arkadaşlar oradan diyecektir ya bu hücre pil niye diyorsun falan. Çünkü İngilizce çevrimi <laughs> selden hücre olduğu için lityum demir fosfat piller.
Yani <laughs>
Tabii biz burada lityum demir fosfat akülerde prizmatik dediğimiz gruplar, bataryalar var.
grup
Fakat ben prizmatiği çok kullanma taraftarı olmuyorum. Şöyle ki silindirik pilleri bulma ihtimalimiz daha kolay. Yani örnek veriyorum bu şekilde bu lityum iyon bir grup. Bunun lityum demir fosfat bir grup olduğunu düşünürsek,
burada. Şöyle yakından al burayı da.
böyle bir gruplama yaptığımız zaman, bir batarya yaptığımız zaman diyelim ki bunun şarj döngüsü lityum demir fosfatta 3000'dir.
Evet.
Yani 8 sene, 9 sene, 10 sene civarı bir kullanım sağlamak gerekir. Fakat oldu ki fabrikasyon bir hatadan dolayı bir bloğumuz arızalandı.
Hatadan. Prizmatikte bir bloğumuz.
Prizmatikte bunu bulma şansımız, yani ürünü tekrardan tedarik etme olasılığımız bazen düşüyor. Çünkü firmalar bazen getirdikleri ürünün devamlılığını sağlamıyor. Bu tarz bir tamiratta da prizmatiği bulamadığımız zaman komple batarya çöpe döneceği için biz silindirik tercih ediyoruz. Bunları her zaman bulabileceğimiz için böyle arızalarda yerine yeni pili döşemek, yapmak kolay olduğu için silindirik tercih ediyoruz.
Yani geçmiş videolarda da ben bahsetmiştim aküler anlatırken, her zaman silindirik bizim için en mantıklı devamlılık esası.
Devamlılık esastır yani bu konularda. Aynen.
Çünkü jelden lityum grubuna daha yeni geçiş sağlıyoruz. Tabi maliyet biraz yüksek olduğu için lityuma daha yeni geçiş. Bir de düşünün, o hücre arızalı, tamamen aküyümü kullanmamak yoksa arızalı olan hücreyi silindirikte tamir etmek, ama prizmatikte gerçekten Alper Ustam'ın da bahsettiği gibi çok zor arkadaşlar.
Biraz zor. Evet.
Ondan dolayı biz silindirikten yanayız. Bizi eleştirenler de olacak ha. Silindirik, prizmatik.
Olabilir. Yani herkesin bu konuyla ilgili ufak tefek bilgileri vardır.
Evet.
Biz burada 40 senelik pilcilik tecrübelerimize dayanarak bunları söylüyoruz.
Evet.
Yani bazen pratikte, teoride yazanlar geçerli olmadığı için bazı arkadaşlara sesleniyorum. Bu bataryalara 16 yıl ömür biçen arkadaşlar oluyor. Pratikte daha bunu göremediğimiz için biz şu anda bu kadar bir ömür biçemiyoruz, ömür veremiyoruz. Ve bunlarla ilgili şu anda çok üst düzey ürünler olmadığı için piyasada biz bunun tamirini düşünerek silindirik batarya kullanıyoruz. Çünkü bu aküler yapıldığı zaman senin de bahsettiğin gibi çok yüksek rakamlar ödeniyor.
Evet.
2 gün sonra bunlarla ilgili yaşanacak arıza da çaresiz kalmaktansa arızalı bloğu değiştirerek tekrardan hayata döndürmek açısından bir silindirik tercih ediyoruz.
Ya Alper Ustam, ben LiFePO4 diyorum. Bana kızıyorsun. Kamera arkasında da bunu düzelt dedin. Yine ağzımız hep LiFePO4'e gidiyoruz.
Yani düzeltme demeyelim. Ben orada yanlış bir şey yok tabii ki de aslında beni insanlar çok düzelttiği için ben seni düzeltme gereği duydum. <laughs> Yani burada LiFePO derken buradaki life hayat anlamındaki life değil. Yani bunlar bu madenlerin simgeleri olan lityumun Li'si, demirin F'si, fosfatın Po'su. Yani o yüzden LiFePO4 dediğimiz zaman bir yanlış yapmıyoruz aslında. Biz kendi dilimizi kullanarak LiFePO diyebiliriz.
İngiliz İngilizcesi konuşuyoruz. La la ya.
<laughs>
<laughs> Alper Ustam düzeltiyor bizi.
Evet.
Şimdi Alper Ustam LiFePO4. Doğru dedim değil mi?
Evet.
Sülo kafa salla sen de doğru dediğimizde. <laughs> Şimdi bunun hücrelendirilmesi, bu çok merak edilen ve kullandığımız akünün içeriğini tanıtıyoruz şimdi. En önemli olan BMS kartlar.
Evet. Şurada birkaç örnekle.
Şimdi bununla alakalı Alper Ustam'dayız. BMS kartlardan.
Yani en önemli konu aslında pillerden ziyade hücrelerden LiFePO'su, lityumu fark etmez. En önemli mevzu BMS kartlarımız. Bataryalarımızı yöneten kartlar olarak bilinir. Batarya Management System diye geçer. Fakat şöyle bilinen hatalar var. Siz burada bir batarya bloğunuza BMS kartınızı taktığınız zaman bu sizi yüksek voltaj şarjdan, yüksek akım deşarjdan kurtarmayacak. Yani şunu söylemek istiyorum. Bazı müşterilerim geliyor. Bu konularla ilgilenen amatör şekilde veya işte sizin LiFePO4 akülerinizi kendileri yapmak istiyorlar.
Evet.
Şunu düşünüyorlar. Bu batarya management sistem BMS kartı taktığımız zaman ne voltaj verirsek verelim bu aküye bir şey olmaz. Neden? BMS korur. Halbuki böyle bir şey yok. BMS'nin bizim kullanma sebebimiz, tabii ki bunu yapan smart BMS'lerimiz var. Onlarla ilgili konuşmuyorum.
Evet.
Standart BMS'lerden bahsediyorum. BMS kartlarımızın burada bataryayı korumada yaptığı en büyük iş, eğer ki NTC sıcaklık koruması varsa fazla ısınan bataryada kullanım esnasında diyelim ki bir yüksek akım çeken bir cihazda kullanıyoruz veya kullandığımız cihaz kısa devreden bir arızadan dolayı aküden fazla akım çekiyor. BMS burada yaptığı görev maksimum kaç amperlik bir BMS ise maksimum amperine kadar sağlar. Aşarsa kapatır bataryayı korumak için. Fazla ısınırsa kapatır. Ama en önemli şey, batarya kullanım esnasında belli bir voltajın altına düşer ise hücreler bozulmasın diye, yani lityum ve lityum demir fosfatta batarya, piller, hücreler belli bir voltajın altına düştüğü zaman bunlar data sheetlerinde kendi nominal değerleri olarak verilir.
Şu hücreler Sülo.
Belli bir voltajın altına düştüğü zaman bir daha çalışmama riski doğar. BMS kartı buna yarar. Lityum iyon hücre için bahsedersem genel özellikleri itibariyle lityum iyon bataryalar, hücreler 2.75 voltun altına düştüğü zaman çalışmama riski doğar. İşte BMS burada devreye giriyor. BMS'yi bağladığınız zaman balanslı BMS'lerde herhangi bir hücre bu voltajın altına düştüğü zaman kapatır çalışmayı ve pili korur.
Balanssızlarda ise bunu total voltaj üzerinden yapar. Bu yanılabilir, her zaman tutmaz. Ama şarj esnasında kullandığınız standart BMS'ler hiçbir şekilde bataryanızı korumayacak. Bunu bir kere bilmeniz gerekli. Çünkü 72 volt olan bir bataryaya olması gereken değerden toleransının üzerinde voltaj verdiğiniz zaman bu BMS bunu algılamaz, bunu korumaz. Bu hücre fabrika verisinde maksimum şarj voltajı 4.35 ise bunun üzerine çıktığı an bu hücreler bozulur. İşte bahsettiğim başında doğru bilinen yanlışlar bu. Bu BMS'yi sizin 10.000 liralık 20.000 liralık bataryanızı tam anlamıyla koruyacak diye güvenmeyin. Onun için senin de bahsettiğin gibi ehliyetli ustalar, işi bilen ustalar, yaptırmasanız dahi doğru bilgiyi alın.
Kesinlikle.
Her zaman YouTube'da veya sosyal mecralarda bulunan bilgiler doğru olmuyor.
Olmuyor maalesef.
Biz başında da bahsettiğim gibi teoride olan pratikte her zaman yürümüyor. Benim tavsiyem işi iyice öğrenmeden bu tarz yapılara girmeyin.
Bir de çok tehlikeli Alper Ustam.
Evet.
Ne dedik? Yangından bahsettik.
Yaşam alanında evet.
Yaşam alanında Allah korusun.
Yani ben bunu 3 kez atlatmış birisi olarak dükkanımda bahsediyorum.
Evet. Bir de sen ustasın.
Bu şakaya gelmez.
Yani bahsettiğin yangın tüplerinden ve nasıl müdahale edilebileceğini biliyorsun. Allah korusun. Düşünsenize bir karavanda, tiny house'da, herhangi bir yerde bu hala yukarıdan enerji geliyor.
Evet.
Yani bunu o esnada panikle enerjiyi kesmek mi, bunu çıkartıp atmak mı? Yani gerçekten hayatımızı Allah korusun.
Yani şöyle ki öyle bir durumda Allah muhafaza, Allah kimsenin başına vermesin tabii ama öyle bir durumda bunu çıkartma şansınız yok.
Evet.
Çünkü bu piller yanmaya başladığı zaman 1400 derece sıcaklığa ulaşır ve bunu öyle hiçbir şekilde elinize alıp da atamazsınız yani.
İşte Allah korusun faciaya çevirmeyelim.
Tabii ki.
Ailenizle, sevdiklerinizle birlikte. Yani her marka bu işi yapıyor. Herkes LiFePO4 aküyü üretti. Böyle bir kavramı kabul etmiyoruz ki kalitesine bakmamız lazım.
Tabii ki. Zaten şöyle bir durum da var Mustafa Bey. Lityum demir fosfat veya lityum iyon bir akü aldığınız zaman diyelim ki teknenize veya karavanınıza veya evinize bunu montaj yaparken dahi sizin gibi solar işiyle uğraşıp bu işi iyi bilen ustalardan destek almak lazım.
Evet.
Çünkü LiFePO4 lityum iyon aküler derin deşarja girdiği zaman ilk akım çekme esnasında, yani bataryanız gece tamamen bitti.
Evet.
Sabah güneşle beraber sisteminiz yerine geldiğinde bu akü yüksek bir akım çeker. Bu yine sıkıntı yaratır. Bu da sizin solar sisteminizle alakalı sıkıntı yaratır.
Evet.
Yani işin aslı sadece bataryayı da yaptırırken uzman yetmiyor.
Lityum demir fosfat aküyü şimdi yapıyoruz. Alper hocama soruyoruz. Bir aküyü hücrelendirerek BMS kartı ile birlikte şimdi kurgusunu sağlıyoruz. Evet Alper hocam, sıfırdan akümüzü yapmak için burada zaten bir hazır puntolanmış hücrelerimiz var.
Bunlardan bahsedelim.
Yani şimdi bu dediğim gibi yine lityum iyon bir batarya.
Hı hı.
Bunu biz örnek olarak koyduk.
Evet.
Şimdi müşterimiz bizden bir lityum demir fosfat akü talep ettiği zaman biz öncelikle şuna bakıyoruz. Yine burada sizin gibi uzman arkadaşlar devreye giriyor. Sistemin öncelikle gereksinimleri, yani sistemimiz maksimum yükte bizim akümüzden kaç amper akım çekecek? Biz önce bu doneleri alıyoruz. Çünkü BMS kartımız yapılacak olan hücrelendirmedeki pillerin total deşarj akımı, bunlar çok önemli.
Evet.
Bu doneleri aldıktan sonra biz 90 amperden 300 amper, 400 amper ne istenirse bunu yapabiliyoruz. Burada 100 amper, 200 amper, 150 amper, 300 amper BMS kartları, İsteğe bağlı Smart BMS'ler. Smart BMS dediğimiz bilmeyen arkadaşlar için Smart BMS kartlarında Bluetooth'la bağlanıp bataryamızın içindeki bütün hücrelerin, yani bütün hücrelerin demeyelim ama seri olan bütün paraleldeki hücrelerin bir paralelin kaç voltta olduğunu tek tek hepsini ayrı ayrı gösteren bir aplikasyonla beraber kullanabildiğimiz, bunların maksimum deşarj, maksimum şarj akımlarını ayarlayabildiğimiz BMS kartları vardır.
Evet. Grup grup. Evet. Evet.
Biz Smart BMS biraz pahalı olduğu için çok talep görmüyor. Biz standart BMS kartları kullanıyoruz. Bunun yanında biz ekstradan yaptığımız LiFePO akülere aktif balans kartı yerleştiriyoruz. Aktif balans kartları hücrelerin arasındaki voltaj farklılıklarını, yani balans dediğimiz olayı sıfıra indiren, sürekli aktif olarak bunları dengeleyen bir karttır.
Nedir aktif balans kartı?
Yine BMS karta benzer. Bunun avantajları, örnek veriyorum, çok soğuk veya çok sıcakta hücrelerimizden iç direnci kötü olan, sıkıntıya düşmüş seriler bazen yüksek ısı veya yüksek soğuk, çok soğuk havalarda balans yapabiliyor. Diyelim ki bir serimiz 3.4 giderken burası 3.3'e düşüp burası 3.7'ye çıkabiliyor. Bu aradaki farklılık birkaç şarjdan sonra açılarak bataryanın kullanılmaz hale gelmesini sağlıyor.
Sistemi kapatıyor.
Hatta bu devam ederse sıkıntı hücrelerin tamamen bozulmasına sebep oluyor.
Evet.
Aktif balans kartları bunu engelliyor. Akünün ömrü boyunca sürekli voltaj balansını, voltajlarını sabit tutarak hiçbir zaman pillerin balans yapmamasını ve ömrünün uzun olmasını sağlıyor. Biz bu iki kartı kullanmayı tercih ediyoruz. Aktif balans kartı akülerimizde biraz daha maliyete ekleniyor fakat ömür açısından daha iyi oluyor.
Daha iyi oluyor ve güvenlik açısından.
Evet.
Şimdi Alper Ustam burada topluyoruz. Şimdi anlatıyoruz. Tabii bu işi çok iyi bilen, teknik terimler, formüller konuşan ustalarımız var.
Evet.
Biz burada dilimizin döndüğü anlatmaya çalıştığımız.
Yani burası bir akademi olmadığı için, burası bir üniversite sınıfı olmadığı için biz bunun bütün teknik terimlerini anlatsak da başınızı boşunuzu şişireceğimiz için biz sadece burada bireysel kullanıcıya hata yapmaması için gereken doneleri verdik.
Evet. Evet. Evet.
Olması gerekenleri anlatmaya çalıştık.
Halk dilinde anlatabileceğimiz şekilde bunu söylemeye çalıştık.
Evet, yani biz biraz daha öyle. Tabii ki bu teknik terimlerini öğrenmek isteyen arkadaşlarımızı iş yerlerimize bekleriz.
Kesinlikle.
Gereken Örnekleri ve raporlamalarını sunabiliriz. O konuda sıkıntı yok. Biz sadece size yarayacak acil bilgiler dediğimiz önemli bilgileri aktardık.
Zaten ustam bizim videolarımızın da çekerken şunları anlatıyoruz. Son tüketici anlayabileceği dilde. Biz buraya, ben hep söylüyorum, bir tahta oluşturduk işte amperi, voltu hesapla değil.
Tabii ki.
Tabii bilen ustalar biraz bize yorumlar yapıyorlar. İşte şöyle formül verdik. Bu değil. Biz son tüketici nasıl anlar? Son tüketici bunu nasıl değerlendirir? Kullanması nasıldır? İçerik nedir? Bunu anlatabileceğimiz şekilde anlatıyoruz. Yani o ustalarımızla saygılar sunuyoruz. İş yerlerimizi bekleriz. Onlarla da o terimde de konuşuruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.